Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Counter-Strike güncellemesiyle beraberiz. Bu güncelleme çok büyük ve önemli bir güncelleme. Çünkü oyunun çıkışından itibaren yaklaşık bir sene geride bıraktık. Counter-Strike en büyük güncellemesini yayınladı ve yaklaşık beş gigabaytlık bir güncelleme. Tabii güncelleme içerisinde merak ettiğimiz noktalar, işte kozmetiklere mi yöneldiler, oyunla ilgili iyileştirmeler mi var mı diye düşünürken tabii güncellemenin odağı biraz daha kozmetik üzerine gitmiş. Yani skinler var, yüzden fazla skin, anahtarlık, uğurluk, artık nasıl isimlendirirseniz charmlar eklendi, stickerlar var. E tabi Major başlamadan önce az bir süre kalıyor artık, yavaş yavaş bir ay, bir buçuk ay var. Böyle bir noktada tabii ki de yine Valve cebini düşünerek büyük bir güncellemeyi kozmetik tarafında yapmış. İsmi Armory olarak geçiyor. Cephanelik Türkçesi ve bu bir pass'le, yani bir biletle beraber alınıyor. Onu birazdan geçeceğiz. Ben başlamadan önce incelemeye bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi çok fazla yanlış başlık, işte biraz clickbait e, içerikler gördüm. E, yeni operasyon geldi diye. Bu bir operasyon değil arkadaşlar. Counter Strike'ın operasyonları için e, hem benim kanalda çok fazla inceleme var. Geçmişe bakabilirsiniz. Hem de diğer yerlerde görebilirsiniz. Operasyon dediğimizde oyunda bir ilerleme yapıyorsunuz. Bu ilerlemede çok farklı görevler var ki hatta bunların zamanında bazıları baya baya senaryoluydu. İşte bir yere gidiyordun, oradan bir şey yapıyordun, oradan birini kurtarıyordun falan filan gibi. O operasyonda görevler yapılır ve yapıldıktan sonra işte belli kazanımlar olur. X P kazanırsın veya işte belli bir ilerleme olur. Bunun karşılığında silah alırsın, bir şeyler alırsın, ödüller alırsın ve devam edersin. Ve bu operasyondaki görevler bittikten sonraki, hatta bazı görevlerde hatırlayanlar vardır eski operasyonlarda, işte çok armorlı, hani boss diyebileceğimiz char'lar gelir karşına, bazen zorlar, onları vurmaya çalışırsın, öldürmeye çalışırsın falan. Hatta bunu bazen takım arkadaşınla yaparsın bu görevleri veya tek başına yaparsın gibi. E bu bir operasyondur arkadaşlar ve aslında en önemli noktası, operasyon biletini aldıktan sonra da size bir tane, ekranda getireceğim, bir tane badge verir, rozet verir ve hatta bunu geliştirebilirsiniz. İşte eskiden gümüş, altın falan yapabiliyordunuz ve sergileyebiliyordunuz e, bunu envanterinizde. Bu öyle bir şey değil. Yani o yüzden bu bir operasyon değil. Bu sadece bir battle pass mantığıyla. Şu an oyunlara çok fazla var biliyorsunuz. İlerliyorsunuz ve ilerleyince size birkaç tane ödül veriyor. O tarz bir şey. Zaten anlatmaya başlayalım. Armory Pass, yani cephanelik biletini aldıktan sonra sadece X P kazanarak ilerliyorsunuz. Yani oyunun modlarını oynayarak, herhangi bir şeyini oynayarak X P'yi kazanıyorsunuz ve o X P üzerinde ilerledikçe ve ödülleri açabilmeye başlıyorsunuz. E, aynı anda beş tane alabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar ve beş tanesini eş zamanlı olarak oynayabiliyorsunuz. Ama tanesi on beş dolar. Yani daha fazla para vererek Gaben'a para kazandırmanın çok fazla alemi yok diye düşünüyorum. Çünkü hep aynı içerisinden skinler çıkıyor, stickerlar çıkıyor veya uğurlu kalıyorsunuz vesaire vesaire. Evet, gördüğünüz üzere aslında cephanelik kısmında da net bir şekilde var. Kasa, yeni silahlar, üç tane yeni kasa ve yüzlerce silah skini.
Uğurluklar, burada görüyorsunuz kenarlarda sosis var veya işte ufak birkaç tane uğurluk, birazdan oyun içerisinden de bakacağız. Ve bunları da dediğim gibi kırk tane aşamayı geçerek, X P'leri kazanarak, kırk farklı seviyeye geçerek sonucunda ödülleri hangisini almak isterseniz seçiyorsunuz. Yine Steam üzerinden alıyorsunuz zaten bu cephanelik biletini. Şurada gördüğünüz gibi bir bilet resmi var. Artık buna alıştık, hep bu şekilde getiriyorlar. Aşamalar X P kazanma şeklinde ilerliyor ve bunları sonuna kadar getirmeye çalışıyorsunuz. E, şu an için charm adı verilen işte anahtarlık uğurluk sistemi geldi. Bu zaten aylar önce birkaç tane e, C S ile ilgili içerik üreten üreticinin gizli gizli kodlarda bulduğu detaylardı aslında. Ki sonrasında biraz daha beklenmeye başlamıştı. Silahın herhangi bölgesinde yapabiliyorsunuz ama mesela şu el kısmına yapamıyorsunuz. Çünkü burası görüyorsunuz bir animasyon geliyor. El var orada, buraya koyamazsın diyor. Ama silahın üzerinde çok büyük oranda neredeyse her yere koyabildiğiniz bir uğurluk. Ve bu uğurluğu taktıktan sonra çıkarabiliyorsunuz. Yani normalde sticker gibi değil. Sticker'da biliyorsunuz kazıdığınızda sticker gidiyordu sizden. Burada çıkarıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Ama çıkarmak için de yine para istiyor Valve. Çıkarmak için kullanılacak yine bir oyun içerisinden bir item alıyorsunuz ve o da yine paralı bir şekilde, ama çıkarıp en azından envanterinizde artık bu uğurlukları koyabiliyorsunuz eğer silahla değiştirmek isterseniz. Şöyle baktığımızda aslında sallanan bir sosis şeklinde, bazıları oyunlardaki gördüğünüz gibi char'lar üzerinden yapılmış, bazılarında böyle renk kombinasyonları var. Böyle bir uğurluk, bilmiyorum ne kadar kullanırsınız veya almayı tercih edersiniz. Bir de onun dışında böyle küçük işte silah, bıçak gibi yine uğurluklar var. Bunlar biraz daha iyi görünüyor bence sosise göre ama ya da uğurluklar ne kadar pazar etki edecek bilmiyorum ama bunların hepsine zaten bakacağız. Yine küçük olarak da böyle silahlarla ilgili de uğurluklar yine alabiliyorsunuz. Silah koleksiyonlarına geldiğimizde Overpass koleksiyonuna yeni silahlar eklendi. Burada güzel bir e, keleş var. Yine covert olarak, kırmızı olarak gelmiş durumda. Büyük ihtimalle pazarda fark yaratacak e, skinlerden, kullanılacak skinlerden bir tanesi olacaktı. Zaten burada Overpass'teki o canavarların da içerisinde resimlerini görüyorsunuz. Zeus'un ikinci skin'i geldi. Artık iki tane skin var Zeus'ta. Almak isterseniz yine buradan bu kutu içerisinden çıkıyor. Bir A P var. Renkli. Biraz daha bu arada skinlerin çoğu arkadaşlar böyle cartoon dediğimiz, anime dediğimiz biraz o taraflara doğru kaymaya başladı. Yani böyle ağır oturaklı skinlerden daha çok daha böyle dediğim gibi çizgi film vari anime tarzı efektlerle, animasyonlarla biraz daha geliştirmeye başlanmış gibi duruyor. Burada bir A U G skin'i var yine.
Evet, skinlerin hepsine de oyun içerisinden bakabilirsiniz zaten. Grafik koleksiyonu geldi. Grafik koleksiyonu içerisinde bir tane A W P var. Yine kırmızı A W P'lerden bir tanesi. Bolca renkli, farklı farklı böyle grafik efektlerinin e, oluşturulduğu bir A W P. Yine bir A U G var. Deagle oldukça renkli. Bir tane M dört. Yani çok renklilik üzerine gittiğini görüyorsunuz artık skinlerin. Bir tane keleş var burada Crossfade isimde. Ve tabii maviler geldikçe artık biraz daha skinlerin kaliteleri düşüyor. Ve en önemli kutulardan bir tanesi bu aslında. Sport and Field kutusu. İçerisinde Fade var. Fade biliyorsunuz oyundaki en önemli skin gruplarından bir tanesi. Bıçakları var, işte tabancalarda, silahların içerisinde versiyonları var. O yüzden büyük ihtimalle bu güncellemenin en pahalı skinlerinden bir tanesi olacak ki kendi içerisinde farklı varyasyonları da var. İşte renk kombinasyonları da var. İşte kırmızının, sarının, mavinin olduğu yerler, oranları falan. Ee, büyük ihtimalle hani Fade'i çıkarmayı başaran kutuları alıp oldukça önemli kar edecektir diye düşünüyorum. Burada güzel bir Glock var. Yine renkli bir Galil. Yine kırmızı odaklı bir tane U M P. Yavaş yavaş geri doğru gidiyoruz. Çok fazla ilgimi çeken başka bir skin olmadı bu skin grubunda. Ve galeri kasası. Burada da yine renkli bir M dört var. Çizimler oldukça güzel görünüyor. Burada bir heykelle birlikte. Yine kırmızı olarak çıktı bu kasa içerisinde. on yedi tane skin var. Burada yine çok renkli ve güzel duran bir Glock. O da kırmızı. Neo Noir seti yine oyunun önemli setlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Onun U M P'si geldi. Çok iyi duruyor. Burada renkli bir P iki yüz elli var. Fire Serpent'ın renklerine çok benzeyen ama <laughs> tabii ki de çok fazla alakası olmayan bir tane keleş getirmişler bu kasa içerisinde. Ve hızlı hızlı buralara geçiyorum. Dediğim gibi isterseniz zaten siz de kutuları rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Ama özetle kutulara baktığımızda M dört A bir S'in Fade'i ve birkaç tane de yanına güzel skin var. Bıçak konusunda da bir yenilik yok. Galeri kasası içerisinde Kukri'nin kombinasyonları geldi. Zaten yeni bir bıçak veya eski bıçaklara bir e, desen beklenmiyordu. Galeri kasası içerisinde Kukri'nin varyasyonlarını da görebiliyorsunuz. Stickerlar geldi. Yani buraları çok hızlı geçiyorum. Ama e, önemli bir özellik, şundan bahsedeyim. Şimdi eskiden sticker yapıştırıyordunuz ve ondan sonra biliyorsunuz birkaç kere kazıma yöntemiyle farklı varyasyonlarına ulaşıyordunuz ama nasıl görünüyor diye bunları göremiyordunuz. Şimdi e, kazımanın ön izlemesini getirmişler. Yani işte ben bu sticker'ı buraya koyarsam ve birkaç kere de kazırsam nasıl görünür kısmını artık yapmadan, yani uygulamadan görebiliyorsunuz. Bu iyi bir özellik olmuş. Böylece yine işte sticker'ların çeşitlilikleri, e, varyasyonları üzerine bir şeyler yapmak isterseniz bulabilirsiniz. Belki de Armory Pass'in cephanelik biletinin en önemli olayı limitli e, süre içerisinde bir Deagle sahibi olabilirsiniz. Biraz Case Hardened versiyonu gibi zaten Hani en çok parayı buradan kırıyor belki de Valve. Case Hardened'ın versiyonları işte çok mavi olması vesaire. Burada bir tane Deagle'ı kısıtlı bir süre içerisinde alabilirsiniz. O yüzden hani oyunu hızlı oynayıp cephanelik içerisinden ödül olarak kazanmak için e, acele etmeniz gerekiyor. Ve sonunda da her zaman olduğu gibi sorular var. Tekrar özetle hatırlatmak gerekirse arkadaşlar, e, bu bir operasyon değil. Bu sadece bir Battle Pass mantığıyla çalışan, kırk level'a kadar ulaşmaya çalıştım. Bunun için de sadece X P kazanmanın yeterli olduğu bir, bir bilet. İçerisinden de sonrasında ister charm, ister kasa, ister sticker ve benzeri şeylerle beraber e, içerisindekileri çıkarıp ya oynayabilirsiniz ya da satabilirsiniz tabii ki. İçinden çıkardığınız her şey yedi günlük takas banlı olarak geliyor. Bunu unutmayın. Ya tabii şu an herkes hızlıca farmlamaya çalışıyor ama hemen satamıyorsunuz. Ve yedi günlük bir takas banı var. Fakat özellikle kar etmek istiyorsanız hızlıca silahları çıkarıp pazara koymak önden daha e, doğrusu olacaktır. Bana kalırsa eğer hani keyif alıyorsunuz bir tane bilet alabilirsiniz ama on beş dolar çok yüksek bir rakam artık e, Türkiye şartlarında. Böyle bir ortamda hani parasını çıkartır mı, kar ettirir mi? Ya belki parasını çıkartır, birkaç tane içerisinden güzel şey çıkartırsanız ama hani bunu ticarete dökeyim, işte aynı anda beş tane bilet alayım, hepsini kasayım, işte çıkan içerisinden itemları satıp para kazanayım kısmının e, çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum ben. Bu kısım bence biraz daha e, keyfi bir durum olarak görünüyor. Bence merak ediyorsanız bir tane alıp e, kasıp içerisinden çıkan silahları falan da deneyebilirsiniz şansınızı. Tamam, gördük kozmetikleri. Peki bunun dışında update'te neler var? Biraz onlara bakalım. Bu kısmı zaten detaylıca anlattım. Diğer taraftan dediğim gibi charmlar, anahtarlık, uğurluklar, bunların nasıl kullanacağıyla ilgili bazı şeyler yazmışlar. Ve yavaş yavaş oyun içerisindeki güncellemelere gelelim. Animasyon kısmı, biliyorsunuz oyunda ilk başlarda Michael Jackson Peak, hatta kendileri de buraya yazmışlar. E, oyuncunun vücudunun üst tarafını sabit kaldı, ayaklarının da sağa sola yattığı bir movement hatası, bir animasyon hatası vardı ve bu bayağı dalga geçilen bir şey olmuştu. Ya bu belli oranda düzelmişti, hatırlayanlar vardır. Ama hala bitmemişti. Şimdi size ekrana bir tane görsel getireceğim. Artık C S G O'ya bu konuda daha yakın. Yani vücudun üst tarafı sabit kalırken ayaklar da ona mantıklı şekilde uyum sağlayan animasyona dahil oldu. Eskisi gibi artık o ayakların sağa sola yatma durumu yok. Yine benzer şekilde hep hatırlıyorsanız maçlarda anlatıyordum size. Ayaklar böyle yukarı doğru kalkmış durumda duruyor bir merdiven kenarında veya köşede. Onun da düzeltilmesiyle ilgili bazı fixler yapmışlar. Ve oyun kısmına geldiğimizde flashbang ve frag grenade ile ilgili e, hızlıca patlama adında bir bug vardı. Hatırlayanlar vardır. Örnek veriyorum, yakında birine çarptırdınız hemen bir anda patlıyordu. Veya köşede bir yerde bir texture'a çarptığında hızlıca patlayabiliyordu normal süresinden önce. E, bunlarla ilgili bazı iyileştirmeler yapmışlar. Grafikler kısmında artık hangi monitörde olduğunu seçebiliyorsunuz. Ben, benim de çok fazla başıma geliyor. Oyun bir anda ikinci monitörden falan açılıyordu. Ne yapıyordum? Oradaki önce pencereli moda alıyordum. Ana monitörüme sürüklüyordum. Sonra tam ekran yapıyordum. Artık bunu monitörle seçerek daha rahat yapabileceksiniz. Olması gereken bir özellikti zaten. Ses tarafında özellikle suda yürürken bu e, rakibe ses gitmese bile su sesi geliyordu hatırlıyorsanız. Walk'la yürümenize rağmen işte Anubis'te, Ancient gibi haritalarda onlarla ilgili artık o iyileştirmeler yapılmış ve artık o ses çıkmayacakmış. Onun dışında da yine network tarafındaki jitter'ları gösteren e, grafik açma özelliği gelmiş. Workshop'ta birkaç tane eklenen detaylar var. Ve haritalara geldiğimizde de ağırlıklı olarak yine haritalardaki bug'lar üzerinde iyileştirmeler var. Böyle ufak tefek, işte dediğim gibi o köşeden baktığında bir piksel görünüyor. İşte ne bileyim oradan bir e, çıkıntı var, bomba geri sekiyor falan gibi şeylerin üzerine biraz iyileştirmeler yapmışlar. Yine bunlar aslında ilk günden beri olmaması gereken şeyler diye ekleyelim. Ve Italy e, şu an için Competitive Matchmaking'e eklendi. Yani artık maç yapabileceksiniz içerisinde. Ya tabii Italy'yi bilenler bilir. En eski C S sürümlerinden beri olan çok eğlenceli bir e, aslında community haritası. Yani bir casual e, harita. Yani oyunun en başından beri olması lazım. Şu an değişik değişik haritalar olacağını Italy olması e, gayet mantıklı. Ama tabii bu e-spor tarafına kadar gider mi çok sanmıyorum. Çünkü haritanın yapısı pek e-spora yatkın değil. Biraz tek taraflı bir harita. Ama eğlence açısından oturup böyle keyifli zamanlar geçirmek açısından İtalya en başından beri olması gereken bir haritaydı zaten. Onun dışında diğer haritalarda da yine söylediğim gibi işte piksel düzeltmeleri, texture düzeltmeleri, ufak tefek bug'lar, bunlarla beraber geçen iyileştirmeler var. Şimdi biraz da güncelleme çıktıktan sonra ortaya çıkan sorunlardan bahsedelim. Öncelikli olarak ekranlarınıza getireceğim. Hata fırlatma dediğimiz, yazılımcılar biraz daha iyi bilir. Hata fırlatmalardan kaynaklanan garip animasyonlar veya garip görselliklerin bozulması oldu. iki üç gündür bu devam ediyor. Bunları fixleyeceklerdir ama yani insan aklına şunu getiriyor. Ya kardeşim hiç mi oynamadınız oyunu güncelledikten sonra gibilerinden. Çünkü direkt maçın ortasında hani böyle inanılmaz nadir olan bir şey değil. Ya şöyle bir şey olur. İki bomba atılır, arasından bir mermi geçer falan. Hani dersin ki böyle bir ihtimal çok az olurdu. Bulamadık hani oyunu oynarken. Ama dümdüz aim fight'lar içerisinde haritanın bir yerinden sürekli hatalar fırlatılıyor, animasyonlar bozuluyor gibi. E bu ilk günler bayağı komikti. Ne kadar düzeltilecek veya ne kadar düzeltilir bilmiyorum. Bunu önümüzdeki günlerde bakacağız. İkinci kısmı bu e, cephanelik biletini kasmak için de hemen tabii bir yöntem bulundu. Ekrana getireceğim görüntüyle beraber e, oyuncular server'a giriyorlar. Casual server'a. Dust iki haritası mid'den karşılıklı koşuyorlar. Birbirlerine bomba atıyorlar ve bir saniye içerisinde, iki saniye içerisinde round bitiyor. Böylece hızlı bir şekilde e, normalde harita, örnek veriyorum, yarım saat sürecekken beş dakikada bitiyor bütün roundlar toplamda ve hemen bir sonrakini kasmaya başlıyorlar. Bunlar tabii hızlıca yine abuse'lanma dediğimiz suistimal edilerek hızlanan yöntemlerden bir tanesi. Yine bahsettiğim noktada bu eğilme, zıplama, işte köşelerden e, animasyonun düzeltilmesiyle ilgili yine garip birkaç tane maç e, görüntüsü de vereceğim. Bunlar da insanların başına geliyorlarmış. Yani bu bug'lar sürecek ve enteresan bir şekilde üç gün sonra I E M Rio gibi e, dünyanın en büyük turnuvalarından bir tanesi başlayacak. Yani video çektiğim günden itibaren zaten iki gün oldu güncelleme çıkalı. Yani bu detaylara baktığımızda turnuvada çok garip şeyler görebiliriz. Ne kadar fixlenebilecek bilmiyorum. Yani sırf Major'a doğru giderken E, güncelleme yaratalım, İşte insanlar çok fazla skin alsın, yine oyun oynasın diye yapılan garip bir güncellemede bozulan şeyler de var. Bakalım bunlar ne kadar etki edecek tabii. Tabii güncellemeden biraz bağımsız ama güncelleme dosyalarının içerisinde de yine o taraflarda içerik üreten kişilerin yakaladıkları bazı şeylere Train ile ilgili bazı güncellemeler olduğu görülüyor. E, ve ben açıkçası Train'i bekliyorum zaten. Hani şimdi cache tarafında ciddi bir F P S problemi olduğu için harita gelemedi bir türlü geri. İşte Cobblestone konuşuluyor, ne zaman gelecek acaba? Geçen turnuva finalinde öncesi bir tane gösteri maçı yaptılar hatta. Yani ufak ufak hareketlenmeler var. Tabii şu an e, ya ciddi bir oyuncu kaybediyor Counter-Strike, onu da söyleyelim. Bu yeni gelen haritalar hem insanlar tarafından sevilmiyor hem e, eski haritalardan hiç haber yok çok uzun süredir. Giden geri gelmiyor neredeyse doğru düzgün. E, öyle olunca işte Train'dir, Cache'dir, Cobblestone'dur. Belki bu efsane haritalar yavaş yavaş geri dönebilir gibi görünüyor. Bunlarda da bence ilk başta Train var şimdilik görünen. Harita havuzundan çıkacak ilk haritayla beraber sanki Train'in geri gelmesini de bekleyebiliriz. Yine güncelleme detaylarından bir tanesinde öldürme animasyonlarında bir frame daha hızlanmaya rastlanmış. Ekrana bir tane görüntü getireceğim. Güncellemeden önceki ve sonraki şeklinde artık e, rakibi öldürme animasyonunda biraz daha hızlanma var. Hatırlıyorsanız en büyük problemin bu olduğunu konuşmuştuk biz aslında. C S G O'da oyuncuya mermi atıyorsun tak diye ölüyordu. Ama C S ikide işte biraz e, neredeyse mermiden koşarak kaçıyor oyuncu, animasyon geç geliyor, vurdun mu vurmadın mı anlayamıyorsun gibi veya vurduktan sonra duvar arkasına geçiyorsun anca düşüyor oyuncu, ölüyor gibi bu tarz şeyler vardı. Burada biraz daha hızlanma olmuş ama hala çok yetersiz. Ee, bunun tekrar bir aynı oranda iki üç katına çıkması lazım, hızlanması lazım. Ve Twitter'da da paylaştım. Ee, maalesef update geldikten sonra da F P S düşüşü var. Yaklaşık yüzde on beş yüzde yirmilere kadar gidiyor. Oyunla ilgili hala altyapı, optimizasyon bir sürü problem varken yani Valve'in önceliğinin de evet biraz daha skin çıkaralım, biraz daha kozmetik, biraz daha para kazanalım derdinde olması beni biraz yirmi beş yıldır bu oyunu takip eden insan olarak hayal kırıklığına uğratıyor. Evet arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi aşağı yorum olarak bırakın. E, almayı düşünüyor musunuz? Veya birden fazla mı alacaksınız? E, bu taraflardaki düşüncenizi merak ediyorum. Ben açıkçası en fazla bir tane alıp hani biraz takılmak için tercih edebilirim gibi ama onun dışında hani dediğim gibi bundan kar etmek e, veya işte üzerine yatırım yapmak çok kolay görünmüyor. Ve güncelleme olarak da genel olarak yine yorumlarınızı aşağıda lütfen paylaşın. Birkaç iyileştirme olduğunu gördüm ama daha fazlasını bekliyoruz tabii ki. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.